Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kardeşimin traktörünü tanıtacağım. Arkadaşlar video geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar o zaman hızlıca e, kardeşimin traktörünü tanıtalım. Arkadaşlar ilk önce kardeşimin e, koltuğu var şöyle. Buna ben de oturuyorum. E, koltuğu ayarlarını ileri geri şu, e, şuradan bastırıyorsunuz. E, bir de şuradan bastırıyoruz. Ben kamerayı bir yere sabitleyeyim, göstereyim size. Ah, oluyor mu bilmedim. Bilmiyorum. İnşallah düşmez telefon. Ha arkadaşlar şunu bas, basılı tutuyorsunuz ileri. Geri itecekseniz şuradan ve şuradan basılı tutuyorsunuz. Geri çekiyorsunuz. İş bu arkadaşlar. Arkadaşlar ondan sonra e, şurada hmm, göstergeleri var arkadaşlar. Birinci gösterge, ikinci gösterge, üçüncü gösterge ve dördüncü gösterge. Arkadaşlar e, e, direksiyonu şöyle yapabiliyorsunuz. Pedalla ben sürebiliyorum. Böyle gidiyoruz. Gidebiliyoruz. Arkadaşlar bunun bir de şöyle kornası var. Arkadaşlar ondan sonra şunun tekerlekleriniz e, jantları var. Jant arkadaşlar bu montajlı e, ama arkadaşlar şunlar çok zor takılıyor. Bunlar jantı arkadaşlar. Pilsan arkadaşlar. Önü bu şekilde. Yandan şöyle gözüküyor. Şurada böyle gözüküyor. Şimdi bunun bu küçük tekerleği, bunun e, büyüğü olan şöyle arkadaşlar. Büyüğü böyle, e, küçüğü de şöyle arkadaşlar. Şuralarında şöyle şeyler var. Arkadaşlar şunu söyleyeyim ben size. E, şu fosforlu değil. Onu söyleyeyim. Aktivite şeyler diyor. Bir buna bakın, bir de buna. Pedalı oynuyor. Gidiyor. Şöyle bir şöyle. Bunun altını yapalım arkadaşlar. Altı ise şöyle bir şey. Şöyle arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim.
Arkadaşlar şimdi bunun arkası var. Bu ne diyeceksiniz? Bu ne işe yarıyor? Arkadaşlar bu ise şöyle çekiyorsunuz. Çıkıyor. Ondan sonra şu arabayı getirelim arkadaşlar. Şuraya denk geldi. Pardon arkadaşlar, elim denk geldi şuraya. Ay. Heh, oldu. Şimdi bu şeyde e, arkadaşlar tam böyle aralık, yani şöyle olacak. Arkadaşlar tam böyle. Şimdi de arkadaşlar şunu şöyle takıl. Bir dakika. Arkadaşlar e, bunu takmadan böyle takmadan önce e, böyleydi. Şimdi bunu tak ta, takalım be arkadaşlar. Taktım arkadaşlar. Heh, pardon. E, takınca da şöyle duruyor. Arkadaşlar şöyle oluyor. Arkadaşlar bu elli kilo taşıyor. Ama e, elli kilodan fazla taşımıştı bize. E, annemi taşımıştı bu. E, bir de arkadaşlar neydi? Burası kardeşim taşıyor. Kardeşim dört yaşında. Ben bile taşıyor. Bir oturayım. Oturdum. Oturdum arkadaşlar. Ah, kalktım. Arkadaşlar bunu çıkarmak istediğinizde gene şöyle şekilde yukarı doğru çektik. Çıkardık. Arkadaşlar bunun kutusunu göstereyim şimdi. Ha arkadaşlar şurası şöyle. İyice göstereyim. Şu şöyle. Arkadaşlar bu niye mi var? Söyleyeyim. Burada niye mi yok? Eksik değil. Çünkü arkadaşlar ee, neydi? Nasıl desem şimdi? Hani mesela buralarda zor gider. Ya halı kalın gibi. E, bu e, mesela çamurlarda iyi gitmesini sağlıyor. Yani kar lastiği gibi çamurlarda iyi gitmesini sağlıyor. Bunlarda iyi gider. Arkadaşlar. E, bunda da o kadar iyi değil ön tekerleği arkadaşlar. Hız göstergesini gene göstereyim. Şöyle. E, yukarıdan bakış da gösteririm arkadaşlar. Yukarıdan şu şöyle.
Şunu da şöyle. Altı da şöyle arkadaşlar. Gösterebiliyorum, gösteriyorum size. Başka nereye gösterebilirim? Hmm. Neresi var? Arkadaşlar şu koltuk çıkabiliyor. Şunun orasını gösterdim. Ha, bir de gene göstereyim ben size. Şurası şöyle. Koltuk. Arkadaşlar şunu ben bir döndüreyim. Oh. Arkadaşlar. Allah. Şunu yapamadım, pardon, yanlış gösterdiysem. Kötü. Böyle diye gidiyor. Şimdi ben şunu döndüreyim. Arkadaşlar bir de Allah tüm oruç tutanların orucunu kabul etsin. Bir de hayırlı Ramazanlar. Arkadaşlar kutusu da şöyle. Active Pedal Oper Operated Traktör with Trailer. Yerli üretim üç yaş ve üstü. Arkadaşlar bu, biz bunu BİM'den aldık. Pilsan. Bir dakika. Pilsan arkadaşlar. Üstü şöyle bir şey. Üstü şöyle. Şöyle de oluyor. Şöyle yapmışlar. Şöyle bir şey. Böyle bir şey. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben size almanızı tercih ediyorum. Çünkü Pilsan'ın tüm şeyleri kaliteli arkadaşlar. Ee, ben çok memnunum. Şu hoşuma gitti. Hmm, başka neyi var bunun? Arkadaşlar bunun özelliği bu kadar. Arkadaşlar özelliği. Arkadaşlar videonun hmm, neydi lan? <laughs> Unuttum. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. En, en son bir daha bir bakın. Şöyle bir şey arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.